Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili terazi burçları. Evet, terazi burçlarının Aralık ayına bakacağız. Bakalım görebildiğimiz ne varsa görmeye çalışalım. İnşallah da güzel şeyler çıkar. Şöyle biraz alayım. Şimdi. Oo. Evet sevgili teraziler. Teraziler, bir yer değişikliği söz konusu. Ya bunu düşünüyorsunuz ya yapacaksınız. Ama sanki bir süredir de aklınızdaymış gibi bir yer değişikliği söz konusu. Arkadaşlar, sosyal çevreniz, yani çok yakın görüştüğünüz insanlar ya da kardeşler, kuzenler, bunlarla ilgili bir takım konuşmalar, görüşmeler var arkadaşlar. Yani sanki böyle kardeşlerle, kuzenlerle ilgili bir şeyler gündeminizde olacak. Onların hayatını ilgilendiren bir şeylerin siz de içine dahil olacaksınız diyeyim. Şurada kameradan görüyorum. Bu neymiş burada? Allah Allah. Aa, gölge yapmış. Şurada böyle kocaman böyle bir kuş gördüm ha. Deve kuşu gibi ama. Gölgedenmiş. Evet arkadaşlar, şimdi bakın ayın kaç eder burası? 1, 5, 10. Ayın 14-15'ine kadar diyeyim. 14'üne 15'ine kadar. Arkadaşlar para girişleri. Bir yerlerden para geliyor size. Yani ya beklediğiniz bazı paralar geliyor ya çok da alamadığınız bazı paralar geliyor. Yani parayla ilgili şanslı olacağınızı söyleyebilirim arkadaşlar. Özellikle de aralığın ilk 15 günü. Arkadaşlar bakın, bu para geldiği zaman sanki yapmanız gereken bir şey varmış da Eğer onu yapmazsanız aile içerisinde bazı tartışmalar çıkabilir arkadaşlar. Yani eşle ciddi böyle bir tartışma, ciddi bir sorun yaşayabilirsiniz. Sanki dediğim gibi bir şey yapılacakmış da bir para bekleniyormuş gibi bir durum var zaten. Ama bu para geldiğinde sanki ya böyle o paranın geldiğini gizliyorsunuz, başka bir yere kapatıyorsunuz o parayı. Ya sözünüzde durmuyorsunuz. Yani ya da ne bileyim belki de bir inatlaşma, bir tartışma yaşıyorsunuz. Ama eşle ciddi bir tartışma görünüyor. Bakın arkadaşlar. Ya bir sürü şeyinizi değiştireceksiniz. Bakın arkadaşlar, hatta bazıları hayatındaki insanı bile değiştirecek gibi görünüyor. Yani Aralık ayı içerisinde sevgili teraziler, birileri gidiyor, birileri geliyor hayatınıza. Arkadaşlar bazıları evini, arkadaşını işte değiştirip bırakırken bazıları işini dahi bırakıp değiştiriyor. Sanki böyle hayatınızı resetliyorsunuz sevgili teraziler. Yani bir de böyle bir karşınızda sanki bir ateş burcu birisi var. Bu ateş burcu kişiyle bir tartışma görünüyor arkadaşlar. Ama neden? Bakın sürekli son böyle 1-2 senedir sürekli konuşulan bir gündem var. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Yani ateş burcu diyorum ama mesela güneşi ateş işte burcu ama yükseleni sizin gibi hava burcu olan biri olabilir. Ya da tam tersi olan biri olabilir bu kişi. Ya bu kişiyle bir şey var. Sanki yapılması gereken konuşulmuş, 1-2 senedir hatta konuşulmuş ama yapılmamış bir şey var ortada. Ve siz dedim ya hayatınızı resetliyorsunuz gibi. Yani Bilmiyorum, bir şeyleri inada mı bindireceksiniz? Ama acele etmeyin, sakin olun. Bir anda hırsla, kavgayla kararlar vermeyin. Çünkü sonradan pişman olacaksınız. Ben size söyleyeyim. Ya uzlaşmaya çalışın karşınızdaki insanla. Yani ne bileyim, olmaz bir yanı varsa da istediklerinin mesela, olur tarafları halledin, olmaz yanları uygun bir dille konuşmaya çalışın. Yani iletişim kurmaya çalışın. Ne bileyim, yani bir şekilde çözme yoluna gidin, çözüm yoluna gidin. Çünkü gerçekten bir şeyler tartışmalarla bitiyor gibi görünüyor bazı terazilerde. Ya bir de arkadaşlar ya nedir bu? Sizi çok böyle var ya etrafınızda çok sizi sömüren insan var ya. Yani aslında şu hayatınızdaki insan, yani karşınızdaki kişi ya size kötülüğüne bir şey söylemiyor biliyor musunuz? Ama siz sanki o kadar çok kişiye böyle bir yardımcı olmaya çalışıyorsunuz, el uzatıyorsunuz, bir şeylerini hallediyorsunuz ama yani hani 1, 2, 3, 5 yardımcı olduğunuz kişiler artık sanki sizin sırtınıza binmiş, onlar sizin sorumluluğunuzdaymış gibi davranıyorlar ve siz bu kişilerle ilgilenirken kendi hayatınızda tutmanız gereken sözleri geri plana atmışsınız gibi bir görüntü var. Ya burada büyük karma yaratıyorsunuz. Ben size söyleyeyim, eğer böyle bir durumunuz varsa. Yani bu karşı tarafın hakkına giriyorsunuz. Eğer böyle bir durumunuz varsa bunu yapmayın. Bırakın herkes kendi hayatına baksın. Siz sorumlu olduğunuz insanla yapmanız gerekenleri yapın. Bakın, aralığın ilk haftası için konuşuyorum. Sinirlerinize hakim olun. Çünkü yeni bir şeylere başlamak, bir şeyleri işte ne bileyim bir öfkeyle, kızgınlıkla yıkıp yeni bir şeylere başlamak size pişmanlık getirecek. Yapmayın. Yeni bir şeylere başlamak iyi gelmeyecek size. Evet.
Arkadaşlar, işinizle ilgili de bakın biraz tartışmalar olabilir ama yani duracağınız çizgiyi bilmeniz gereken bir ay diyeyim ben size. Hem ilişkiniz açısından hem işiniz açısından. Yani biraz ya geri plana çekin kendinizi ya da biraz akışta kalın. Biraz dinlemeniz gerekiyor karşı tarafları. Yani kendi doğrunuza göre hareket etmek değil de biraz karşıdaki bunu neden söylüyor diye bir düşünün, bir muhakeme yapın. Neden istiyor bunu? Ne kadar zamandır istiyor bunu? Yani bunların bir muhakemesini yapın arkadaşlar. Bakın. 12, 13, 14, 15, 12, 13, 14, 15. Arkadaşlar bu 4 gün içerisinde bazı haberler alacaksınız. Çok da güzel haberler. Umarım inşallah bu haberleri çok güzel değerlendirirsiniz. Çünkü iyi yönde bazı değişikliklere sebep olacak sizin hayatınızda. Ve yalnız ciddi ciddi sanki bir yerde de bırakıp bir yere gidiyorsunuz ama ya. Ya belki taşınıyorsunuzdur, bilmiyorum. Arkadaşlar burada bir maymun var. Burada ikili oynayan birisi var arkadaşlar. Yalanlar, yalanlar, yalanlar. Bakın. Şapkası var <laughs> kafasında da maymunu görüyor musunuz? Kuyruğunu şurada. Vallahi böyle maymun gibi böyle daldan dala atlayıp böyle çok yalan söyleyen birisi var. Evet. Au. Evet arkadaşlar, ayın 20'sine kadar siz çok sakin ve hakkaniyetli olun da bakalım neler olacak.
Arkadaşlar, ya biraz böyle kendinizi iyi hissetmek isteyip de bazı maceralara mı yöneleceksiniz? Ama sonunu iyi düşünün. Yani sonunu iyi hesaplayın. Bakın. Arkadaşlar, çalışan teraziler işle ilgili Aralık ayının sonlarına doğru ya bir terfi ya da işiniz yoksa iş arıyorsanız çok güzel bir iş, işle ilgili bakın sonlarına doğru. Yani son 5-6 günü diyeyim. Çok güzel fırsatlar var ya. İş konusunda çok şanslısınız ama bakın gene söylüyorum, tartışmalardan uzak durun. Çünkü diğer bir tarafta bazı tartışmaların sürdüğü de başka bir durum, başka bir yer var. Vallahi aslında güzel bir ay ama diyorum ya, yani bir şeylerin kararsızlığını yaşıyorsunuz teraziler. Kendi hayatınız için bir temel atmanız gerekiyor aslında ama doğru kararı veremiyorsunuz sanki. Yani ama bakın Aralık ayı nasıl diyeyim size? O karar veremediğiniz, işte bir türlü cesaret edemediğiniz, adım atamadığınız konuların hepsini bir düşünün. Bir türlü bir şey oluyordu, yapamıyordunuz. Böyle bir kal gelmişlik vardı sanki yani ya da ne bileyim bir kurban gibi görme vardı kendinizi sanki bakın. Ama Aralık ayı itibarıyla sanki nasıl derler, kendinize geliyorsunuz. Nasıl derler onu, neydi o cümle? Ha, sanki üzerinizdeki böyle ölü toprağını atıyorsunuz ve kendinize geliyorsunuz. Çok sıkılmışsınız ve artık hayatınızı değiştirmek ve yeniden inşa etmek istiyorsunuz ve yapacaksınız da. Evet sevgili teraziler, başka?
Arkadaşlar bakın, şöyle bir özet geçeyim. Aileden çok destekleniyorsunuz, maddi manevi. Çok desteklendiğiniz bir ay. Ama sorumluluklarınızı almada bir sorun var. Yani ya başkalarının sorunlarını kendi sorununuz gibi fazla görüyorsunuz ve kendi sorumluluklarınızı aksatmışsınız. Yani burada bir şey var yani. Burada eksik yaptığınız ya da yanlış yaptığınız bir şey var. Yani çok fazla kişinin sorumluluğunu üstlenmişsiniz ve bu da hani hayatımızdaki çok gereksiz kuru kalabalıklık gibi bir şey yapmış sizin hayatınızda. Gereksiz bir çaba harcayarak gereksiz insanlara gereksiz enerji ve para harcıyorsunuz ve kendi hayatınızı olması gerekenden daha zor hale getiriyorsunuz. Bakın, sanki bazı terazilerin bir takım sağlık sorunları var ama şöyle bir sağlık sorunu, yani bir sorununuz var, bir sıkıntı yaşıyorsunuz sağlık açısından ama ne bileyim bir doktora gidiyorsunuz, tam bir teşhis konmuyor ya da ne bileyim bir gidiyorsunuz, yeterli bir bilgi verilmiyor. Yani ne bileyim bir ilaç yazılıyor, gönderiliyor ama aynı sorununuz devam ediyor. Ne olduğu çok da anlaşılamayan, çok da belli olmayan ama devam eden böyle bir sağlıkta sıkıntılı bir süreç görünüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bütün bu sorunlara rağmen eğer gerçekten sorumluluklarınızın bilincinde bir şekilde hakkaniyetli olarak, ki terazi dengedir biliyorsunuz, ama terazi her yerde denge sağlamaya çalışıp kendisini çok fazla bölüp kendi dengesini kaybederse orada bir sıkıntı yaşar. Kendi dengenizi korumanız gerekiyor. Çünkü yani var olan hayatınızı düzenlemeye, düzeltmeye çalışın arkadaşlar. Yani var olan işinizi korumaya çalışın. Çünkü var olanları iyileştirmek sizin için daha iyi. Yeni olan şeyler, ilişkiler veya yeni atılacağınız işler Yani şu ankine nazaran o kadar iyi görünmüyor açıkçası. Sevgili terazi ve yükselen teraziler. Evet, terazilerin de çok karışıktı ya. Yani ama görebildiğimizi söyledik. Evet sevgili terazi ve yükselen terazilerin Aralık ayı için gördüklerimiz de şimdilik bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.